Zengin olmak isteyenler buraya. Dorper koyun çiftliği kurmak için işte bilmeniz gereken her şey. Dorper koyunlarıyla kısa sürede kazançlı bir çiftlik kurmak ister misiniz? Et verimi yüksek, bakımı kolay, getirisi büyük. Bugün sizlere Dorper çiftliğinizi planlarken bilmeniz gereken 3 kritik adımı göstereceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. 1. Doğru lokasyonu seçmek. Koyunlar yer seçmez demeyin. Dorper koyunu kaliteli mera ister. Ya doğru lokasyon nasıl seçilir? Mera verimliliği yüksek bölgeleri ve su kaynaklarına yakınlığı araştırmalısınız. Ulaşım kolaylığı ve pazara yakınlık yani satış avantajı demektir. Her güzel arazi ise koyun için uygun değildir. Toprak analizi şarttır. Ayrıca hedefinize göre çiftlik büyüklüğünü ayarlamak önemlidir. 100 koyunla başlamak mı yoksa önce 20 ile denemek mi? Küçük ölçekli başlangıç her zaman daha avantajlıdır. Bir dönümde kaç koyun bakılır sorusu belki de en önemli sorunuz olmalı. 2. Barınak ve mera oranı nasıl olmalı? Planlı büyüyün. Önce meranızı test edin, sonra sürünüzü genişletin. Kazançlı bir iş planı hazırlamak başarının anahtarlarındandır. Bu işin matematiğini bilmeden girerseniz zarar edersiniz. Gelir ve gider tahminleri, yıllık üretim planı, yatırımın geri dönüş süresi çok iyi analiz edilmelidir. 3. Devlet destekleri ve hibeler. Bir dorper koyunu yılda kaç kuzu verir, kaç kilo et yapar? Bunları hesaplamadan adım atmayın. Dorper koyunu ile geleceğinizi düşünüyorsanız bu adımları asla atlamayın. Daha fazla gerçek hayvancılık bilgilerine ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, her hayırlı iş Bismillah ile başlar.